Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bana hediye gelen bu güzel gece lambasını, aynı zamanda buhar makinesini nasıl kullanıldığını tarif etmek istiyorum. Bu arada sesim için özür dilerim. Rahatsızım bir süredir. Tam yerinde bir hediye oldu benim için de bu. Gece lambamız böyle bu şekilde ampul şeklinde ufak. Renk değiştiriyor. Şu renklere geliyor. Başlığımız gold bizimkinin. Şöyle göstereyim. Özellikleri bu şekilde. 400 mililitre su alıyormuş. 2 watt enerjiyle çalışıyormuş. Hemen açılımını yapalım. Birlikte görelim İçerisinde neler var. Bunu Trendyol'dan almışlar sanırım. Sizler de almak isterseniz orada bulabilirsiniz. Şöyle gece lambamız var. Şu kısmı ezik. Suyu doldurduğumuz zaman bu şekilde yatay duracak. İçerisine koymak için şöyle süsler koymuşlar. Taşlar. Dilerseniz koyabilirsiniz, dilerseniz koymazsınız. Bir de şarj kablosu var. Telefonlarda kullandığımız gibi. Başlığı yok. Başlığı kendi başlığımızı kullanarak şarj edeceğiz. Hemen nasıl kullanıldığına bakalım. Bana tarif edildiği şekilde ben de ilk defa kullanacağım. Şu başlığı açıyoruz. Bu kısma süslerimizi koyuyoruz. Sonra da suyumuzu koyacağız. Şu filtremiz çıkıyor içerisinden. Bu filtreyi ilk kullanımda ıslatmak gerekiyormuş. Isıtılmadığı zaman hava çıkmıyormuş. O yüzden de bozuk sanabilirsiniz dediler. O yüzden bunu ıslatacağım. Hemen başlıklarımızı, süslerimizi koyalım. Şöyle içerisini açıyorum. Şimdi içine sığdırabilirsem. Evet, öyle. Ben hemen filtremi muslukla ısıtıp geliyorum. Evet, filtremi ıslattım. Şimdi hemen suyumuzu ekleyelim. Ben şöyle ütünün kabıyla rahatça doldurabileceğimi düşündüm. Dilerseniz içme suyu, dilerseniz musluk suyu fark etmez. Hangisini istiyorsanız ondan koyabilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar doldurdum. Ama ağzına kadar doldurabilirsiniz. Filtremizi de buraya takıyoruz.
Bu şekilde sanırım. Ve kapatıyoruz. Tamamen dolu halde 4-5 saat çalışıyormuş sanırım. Su bittiği zaman o da duruyormuş. Kapanmıştır herhalde. Şarjımızı alalım. Şöyle evdeki herhangi bir başlığa takıyoruz. Şarjımızı şu kısımdan takıyoruz. Yalnız dikkat edelim. Telefonları şarj ederken böyle takıyoruz. Buna tam tersi. Evet. Şimdi çalıştıracağız. Şurada düğmesi var. Bu düğmeye bir kez bastığımız zaman hava çıkıyor. Bakın, görebiliyor musunuz? Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel hava çıkıyor. Aynı zamanda bunun içerisine okaliptüs yağı, limon yağı yahut nane yağı veya iyot damlatabilirsiniz. Bu sayede hem nefesinizi açar, çocuklarınızın odasına koyabilirsiniz. Gece rahat nefes almalarını sağlar. Şimdi gece lambası nasıl dönüşünü de göstereyim. Aynı düğmeye tekrar basıyoruz, basılı tutuyoruz. Işık yandığını bırakıyoruz. Bakın bu şekilde renk değiştiriyor. Hatta ben ışığı kapatayım. Böyle daha net görürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir gece lambası. Aynı zamanda bu mevsimde hepimizin ihtiyacı olan hava makinesi yerine de kullanılabiliyor. Oda nemlendiriyor. Doğalgazdan malum odalar kuruduğu için öksürük, burun tıkanıklığı çok sıkı yaşıyoruz hepimiz. Mutlaka edinmelisiniz. Trendyol'dan gayet uygun bir fiyatı da uygun bir fiyat. Hepiniz alabilirsiniz. Sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl kullanıldığını tarif etmek istedim. Ben de ilk kez kullanıyorum aynı zamanda. Öğrendiğim kadarıyla size de paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.